Arkadaşlar önceden Pushing Cat <coughs> yapıyorduk. Ama sonra çok uzun süre videoya devam ettiğimiz için X Record'u çöktü. Şimdi yine tekrar yükledim birkaç gün sonra da. Şarj aleti şu an disko atıyor. Bir doluyor diyor, bir takılıyor, bir takılıyor, bir takılıyor. Şimdi tam 31 saniyedeyiz. Neyse. Bu açılana kadar artık size böyle disco yapacağım. Hadi al bunu al. Bak bu bile oldum. Aa dur bir dakika bir dakika. Durdur şunu. Bir dakika şimdi. Aa, TNT geldi. Senin kafanı dolduruyorum. Kafanı dolduruyorum bak. Ora değil, ora değil. Neyse. Oha, Thanos'u Hulk vs atıyor. Deadpool da havuzda ölüyor. Çok değişik şeyler yaşanıyor. Tamam. Şimdi dümdüz Pushing Cat, Pushing. Şarj aleti 1 dolar mısın? Nerede? Hı? Evet arkadaşlar, çok sıkıntı ses çıkartıyorum değil mi? Çok güzel. 2 dakika. Hadi. Speedrun. Dolduracağız burayı. Speedrun yapacağız. Yapıyoruz zaten. Speedrun yapıyoruz. 4 milyon 2 saniyede yapan ben. Duru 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 duru. 5 bloğu 2 saniyede yapan ben.
Tamamdır. Buraya bağladık değil mi? Oha, bu tsunami yemiş. Ağzına bak. Arkadaşlar Pussycat oldu. Bunun ağzına dünyayı verseniz yer. Şimdi ağzını dolduracağız ama. Pussycat'in ağzını biz nasıl yapacağız? Pussycat. Pufuduk geliyor aklıma Pussycat deyince. Hem bu Pussycat çok tatlı. Evet, çok tatlı. Doyuyorsunuz mu köpekler? Havlıyor dışarıda. Havlıyor. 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 Çünkü havlidir o. Yani 4 dakikada şu kadarcık yapmışız. Charlie bir ölüp bir geri geliyor. Ölü zaten. Doldurmuyor. Şarj aletini duyan var mı? Bunu ben mora benzettim ya, gri değil de. Bana. Snake uyu. Bak Snake iyo. Gördünüz mü? Snake io bak. Burada aç Snake io. Yalon iyo. Yılan. Yalan. Bazı yılanlar çok yalan söylermiş. Yalan söyleyen yılandır. Çünkü Adem ile Havva'yı kandıran şeytandır. Ama yılan kılığına gelip yalan söylemiştir. Sesiminden şarj alet, bizim şarj aletine dokunursanız şarjı bırakıyor. Ve biz bunun ayarını bilmiyoruz. Tamam, böyle dursun yeter ya. Ekstra. Oha oha, tamam oldu oldu oldu.
Abi ne sinek yiyormuş ya. Ay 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 ay. Tamam. Ne speed ya? Boş ver speed'i. <coughs> Bu da belli. No skin. Skin zaten. S K I N. Skin. Skin. Ne skin? Türkiye'nin en yeni şehri neresidir? Nevşehir. Arkadaşlar çıkmak zorunda kaldım. Gel gel gel. Aa, bam, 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 bam. Taktik buldum. Dur dur dur. Bil Simit bana. Na, banana. Bana tokat atsa ağzını burnunu kırardım. O ne ya? Günlerdir konuşulan fotoğrafa yorum geldi. Şarj aleti bir düzgündür. Ya. Evet. Tek elle oynayacağım. Vallahi böyle oynayacağım ya. Ya yeter, dakika başına şey çıkıyor ya. Ha, böyle oynamak çok zor ama. Ama böyle oynamak çok zor. Sadece iki elle ekranı tutuyorum. Telefonu tutamıyorum. <coughs> Çok zor olacak bu. Ya uçuyormuşuz zaten.